Herkese merhaba. Bugün lahana sarması tarifimizi paylaşıyoruz. Öncelikle suyumuzu kaynatıyoruz. Suyumuzu kaynatırken içerisine 2 kaşık tuz eklememiz gerekiyor. Ardından lahanamızı ikiye bölüyoruz. Aslında 4'e de bölebilirsiniz. 6'ya bölebilirsiniz. Ben 2'ye bölmeyi tercih ettim. Daha sonrasında kaynamış suyun içerisine lahanamızı ekliyoruz. Ve burada kaynamasını bekliyoruz. Yaklaşık olarak 10 dakika civarı kaynatmanız yeterlidir. Fazla kaynatırsanız çok yumuşak oluyor. Onun için güzel olmuyor. Kaynattıktan sonra soğuk bir suyun içerisine koyduğumuzda böylece yapraklarımızın renginde de sıkıntı yaşamıyoruz. Ben sonrasında şöyle ufak bir su altından geçirmeyi tercih ediyorum. Daha güzel oluyor. Şimdi içimizi hazırlamaya başlıyoruz. Malzemelerimizi ben videomuzun altına ekleyeceğim. Burada kıymamız var. Kıymamızı içerisine ilk başta soğan, küçük küçük doğranmış soğanlarımızı 3 adet soğan ekliyoruz. Ardından tuz ve karabiberimizi ekliyoruz. 2 tatlı kaşığı tuz ekledim. Ama sonrasında bir tatlı kaşığı daha eklemek zorunda kaldım. Biraz tuzsuzdu. Sonrasında karabiber, 2 tatlı kaşığı karabiber ekledim. Pirinci öncesinde yıkadım, kuruttum. O şekilde ekliyorum. 3 adet rendelenmiş domates ekledim. Maydanozunu ekliyorum. Ardından domates salçası, biber salçası, bunları ekliyorum. En son yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ekleyerek harcımızı karıştırmaya başlıyorum. Çok güzel bir şekilde yoğuruyorum. Bu yaklaşık olarak 10 dakika sürüyor. Güzelce harmanlıyorum. Yavaş yavaş güzel bir şekilde karıştırıyorum. Burada zaten görüyorsunuz, yavaş yavaş karıştırıyorum. Bütün malzemeler birbirinin içerisine giriyor. Yoğun bir şekilde, güzel bir şekilde. Hepsi birbirinin içinde harman olduktan sonra lahana sarmamıza başlıyoruz zaten. Evet, burada tekrardan biraz daha yoğurmak istiyorum. Yoğurdum. Ve bir 10 dakika kadar yoğurduktan sonra dinlendiriyorum. Yapraklarımızı ayarlıyorum. Biraz ben ikiye bölerek kaynattığım için büyük oluyor ama güzel oluyor. Yapraklardan kalan fazla yaprakları, yani kenarlarından kestiklerimizi tencerenin altına koyuyoruz.
Böyle sırayla haşladığım yaprakları kendi sarabileceğim şekilde kesiyorum. Bazılarını ortadan ikiye böldüm, bazılarını bölmedim. Büyüklüğüne göre kendime göre ayarladım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz veya dediğim gibi 4'e bölebilirsiniz, 6'ya bölebilirsiniz ilk baştan. Sonrasında o yaprakların kenarlarını gene tencerenin içerisine koyuyorum. Bazı yaprakları sararken kenarlarını kıvırdım. Ama bazılarında kenarlarını kıvırmama gerek kalmadı. Zaten kenarlarını kıvırmasanız bile içiniz dışarıya çıkmıyor. Kesinlikle çıkmıyor. Ben ilk başta yaptığımda buna şüpheyle yaklaşmıştım. Aa demiştim, kenarlarından dışarıya çıkar ama asla çıkmıyor. Böyle güzelce sıkı sıkı sarıyoruz. Tenceremize diziyoruz. Biraz meşakkatli bir iş olsa da lezzetli, çok güzel. Onun için çok severek yapıyorum. Burada görüyorsunuz kenarını katladım gayet güzel bir şekilde. Oh, mis gibi oldu. Burada da kenarını katlamadan yapıyorum. Bu da çok güzel oldu. Burada ayrıntılı göstermek için birkaç tane fazla yapmışım. Evet. Daha birkaç tane daha izleyeceksiniz. Ondan sonrasında zaten pişirme işlemine geçeceğiz. Güzelce sarıyoruz. Yapraklarımızı dizdik tenceremize. Ardından sosumuzu hazırlıyoruz. İçerisine 3 diş sarımsak dövdüm havanda. Bir kaşık biber salçası, çok az, bir kaşıktan daha az domates salçası ve üzerine 2 bardak sıcak su ekleyerek sosumu hazırlıyorum. Çırpıyorum sosumu. Ardından sosumuza nane ekliyoruz. Bunu nanemizi de ekledikten sonra tenceremizin içerisine döküyoruz. Birazcık ben kaşıkla önden her tarafına gelmesi için, kenarlarına da gelmesi için kaşıkla döktüm. Ardından hepsini tenceremize ekledim ve üzerine bir tabak koydum açılmaması için. Ardından öncelikle yüksek ateşte, sonrasında kısık ateşte pişirmeye.
Yemeğimiz piştikten sonra üzerine yoğurt, sarımsaklı yoğurt ekliyoruz. Ardından tereyağını ve azıcık sıvı yağını eritiyoruz. İçerisine biraz pul biber ekliyoruz. Güzelce hazırlıyoruz bu sosumuzu, tereyağlı sosumuzu. İyice kızdırdıktan sonra yemeğimizin, tabağımızın üzerine servis esnasında eklersek çok aşırı derecede lezzetli oluyor. Herkese afiyet olsun.